Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa oğlumun hesabından Brawl Stars oynayacağım. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Bakın daha önce hiç bu oyunu oynamadım. Ne oluyor? Nasıl oynanıyor? Sizinle beraber oynayacağım. Yorumlara yazın. Bu kanalı birlikte büyütelim. Yani bu hesabı da birlikte büyütelim. Şimdi sağ tarafta bir oyna diyor. Oyna var. Çifte hesaplaşma. Şu karakter nasıl değişiyor? Üstüne bastım. Bunlar oğlumun savaşçılar on bire elli bir. Demek ki on bir tane kare savaşçısı var oğlumun. Şimdi mesela bunların özellikleri nedir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu tiplere bir bakayım. Bunlar açılmış savaşçılar diyor. doksan beş, doksan sekiz. Ee, ya bu şu ne? Mesela o silah güzel. Bu güzele benziyor. Bunu seçeyim. Evet, bunu seçtim arkadaşlar. Yeni etki, iki kat jeton etkinliği diyor. Bunu bir oynayayım bakayım neymiş arkadaşlar. Oyuncu aranıyor diyor. Evet, sanırım başlıyor arkadaşlar. Hayatta kalan tüm takımlar birbirine karşı ha- ne yazıyor ya? Ben hangisiyim? Şuyum. Evet, geziyoruz. Evet. Ne, niye ateş ediyoruz? Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar burada? Oha! Anam anam anam, burada birileri var. Ateş ettim. E, hiç gitmiyor benim silahlarım buraya. Ateş ettim. O ateş ettik. Ha, böyle silahlar sürekli değil mi? Öldü. Oha! Öldüm lan, adam ölmemiş ya. Ben neredeyim? Hadi. altı, beş, dört. Ha, böyle tekrar mı dirileceğim ben? Eleman hayatta kalabilirse tekrar dirileceğim. O benim takım arkadaşı güzel ha. Geldim arkadaşlar. Şimdi görürsün sen pis herif. Ama arkadaşlar yani bu nasıl bir ateş ya? Çok zor. Şu ne? Şurada bir işaret var. Brawl Stars'ın oyundaki amblemi var. Ona basınca ne oluyor acaba? Ne oldu? Adam saklandı mı ya? Aa, orada bir şey var. O ne? Oradan gidemiyorum herhalde. Şu, aha, bulutlar ne ya? Gideyim bakayım ne oluyor? Bir yerlerde bir şey. Şu ne? Aldım. Aha, orada bir şey. Oo, benim adam ne yapıyor öyle? Aa, bir şeyler yaptım. İnanılmaz bir şeyler oldu ha. Oo, şuna bas diyor. Tekrar basayım mı? Hesaplaşma dedi arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Oyun hızlandı. Bir şeyler oldu. Ne oluyor? E, gideceğiz mi oralardan? E, lan nereye gidiyor bu benim eleman? Ha, dumanlı yerlerden gitmeyeceğim. Orada bir şeyler var. dört bin beş yüz diyor. Aldım mı? Aldım herhalde. Ha, dumanlar zaten bizi götürüyor galiba, anladım. Tamam. Allah, ne oldu? Oo, takım birinci olmuş arkadaşlar. E, oha, bu ne? Benim partnere bak, köpekmiş ya. <laughs> Köpek. Evet, Aras ve babası dedik. Birinci olduk. E, bu video böyle olsun bakalım. Oo, birinci oldum. Ne oluyor böyle?
Bana bir şeyler verdi arkadaşlar burada. Bakın. Oo, ne oluyor ya? Rütbe skoru falan filan. Takımın birinci olmuş. E ilk oyunda birinci olduk bakalım. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Her gün böyle videolar çekeceğim. Sizi bekliyorum. Yorumlarınızı yazın. E, nasıl oynandığını yazın bana arkadaşlar. Oyunda ne yapmam gerektiğini mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.